Hadi devam edelim.
Hadi biraz hareket. 3'te 3.
Nice. Ne de var?
Solda bir tane daha.
Bir düşman kaldı.
Beni de vur. Beni de vur. Allah'tan yok dedi. Allah'tan yok dedi.
Oğlum yemin ederim şu an hiçbir şey yapmadım.
Merhaba arkadaşlar, ben Rice. Sizler de yayınlamamızı istediğiniz videolarınızı Discord adresimizden bizlere ulaştırabilirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler.
Duvardan vurdu beni.
A'ya çevirebiliyor musun? Kero? Kero?
Kero vur, Allah'ını seviyorsan vur. Lan adama adama!
Görevin daha bitmedi.
Bak kahretsin.
Vurdum baya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Abi diye bıraktım.
Ulan!
Ben de sen vurursun.
Ulan! Ulan! Oğlum! Ne oluyor koyayım? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Kanka ne oldu bana?
Geliyorum.
Bir düşman kaldı.
Oy nasıl kapında?
Bizi bu rütbeye boşuna getirmedi.
Yorgunu attım. Ben bunu klip alacağım bu arada.
Taraf değiştiriliyor.
Al sana
Oy.
Mid mid.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Lan.
Oy, ne yaptın lan? Ne yaptın oğlum?
Chat klip al chat. Chat klip al chat.
Yayında mıydın lan?
Evet.
Oğlum ne yaptın lan?
Neyse o zaman bunun şerefine bir
Karşılaşma bulundu. Karşılaşma bulundu.
Tunç milli oluyor diyecektim.
Karşılaşma bulundu. Karşılaşma bulundu.
Kanka?
Karşılaşma bulundu.
Ne oldu Ne oluyor?
Karşılaşma bulundu.
Sizde de aynı şey mi oluyor şu an?
Bulundu. Karşılaşma bulundu.
Kanka ne oluyor?
Karşılaşma bulundu. Karşılaşma bulundu. Karşılaşma bulundu. Karşılaşma bulundu. Karşılaşma bulundu. Karşılaşma bulundu.
Kanka ne oluyor?
Karşılaşma bulundu.
Quit mi atacağız?
Karşılaşma bulundu.
<laughs> Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Karşılaşma bulundu. Karşılaşma bulundu.
Ha düzeldi.
Ha. Ama SC'ye bastım ben.
Oğlum karşı hile geldi ha, bak görürsünüz.
Evet.
Kanka kesin bir şey var ya. Böyle bir giriş yok yani oyuna. Ne oldu oğlum Öyle?
bak.
Bir düşman kaldı.
Bu nasıl sens amına koyayım ya.
Sikim başım.
Burada bitemez.
Oğlum midem bulandı amına koyayım. Patladı.
Bir tane içeriden bana.
Aldım lan.
Al al.
Helal lan sana. Alper.
Adam uçtu lan. Ben de açtım ben de. Giremez. Onlar imkansız buraya girmesi. Be kapatmayın. Boost yapmış Sage kendine.
Box muhtemelen. Lan lan sana.
Helal lan sana. Helal lan Koko.
C boş, C boş. Dön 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 dön. C long tertemiz. Dön dön.
A. A. Öldü bir tane A. Bir tane daha öldü. Bir tane daha öldü.
Short'ta galiba mol.
Süper.
Helal lan sana bela.
Aynen.
Bitirelim.
Ne yaptın lan? Surdun mu? Çok sesi neydi ama?
Çok oku.
Tamam güzel.
B arkası benden biri gelsin.
Buraya.
Evet.
Bak öldü öldü. Heaven öldü.
Bu ne oğlum?
Oğlum bu nasıl duvar?
Dilara abla Diye.
Ananı sikeyim, çok korktum.
Aynen. Aynen bak. Nasıl da
Takma değil bendeki ya. Bendeki takma değil.
Bekle.
Öl lan.
Helal.
Abi vuramayacaksan biri de B'de, biri de B'de. Biri B site'da. Biri.
Adam drone'la kol kola yürüyor amına. Zınk.
Ya Semih.
Helal. Abi sen de ona Kerim
Ne yap? Aa! Kerim Neler oluyor abi oyunda?
Bekir dur, Bekir dur. Adam atladı lan.
Ah!
Biraz sıkalım. Duvarın canı azalsın biraz. Bekleyeceğiz çünkü.
Arka geldi.
Öldü arka.
Aynen. O, gel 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 gel.
Ya.
Kafa yedi, kafa yedi. Solda kafa yedi.
Heaven'da galiba.
Elbow attı galiba.
Helal içinde.
Biri Windows'dan. Diğeri de tep attı.
Kanka adam şeyde.
Elbow elbow elbow. Elbow.
Git esna, git esna, git esna.
Bak 30 EP vurmadım senin için.
Bekle.
Atayım flash.
Sollar abi, sollar kanka yürüyemiyorlar.
Nasıl lan?
<laughs>
Başak sen de gelsene yanımıza. Discord'dayız.
Kanka vallahi.
What the fuck, ne yaptı lan çocuk?
Çöz abi çöz.
Bir düşman.
Adam önümde. <laughs>
Tertemiz.
Adam kafayı sallıyor. İzleyin bunu yayından.
Ayda.
Ya abi sikeceğim. Olacak iş mi bu ya?
Saldıranlar kazandı.
Bu olacak iş mi ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh my god bro.
Oh my god man.
Terzi kendi söküğünü dikemedi.
Ananı bacını.
Beni bıçaklayacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Piç!
Kalan son oyuncu.
Öbürü de yakalandı abi. Öbürü de yakalandı abi.
Bir düşman kaldı.
Oo 80 vurdu.
Sağında sağında.
Tek tabanca. Hesabım tuttu.
Windows sarstı. Oy!
Kırıyorlar, kırıyorlar.
Oo!
Düşman yerde. Çanta yolda.
Bak sağ.
Lan bu ne?
20 şans.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu da vurdum da Kukoy'u nereden vurdun?
Abi
Nereden kırdı lan onu?
Abi site'da biri. Site headshot'lı.
Sağ en sağ öldü, ikisi de site arkası kanka. Sağ açılabilir öbürü.
Helal! Oğlum! Helal!
Yukarıda. Alma da eğlenelim.
Boom.
Çanta yolda.
Işınlandı bir yere de.
Bir düşman.
Ay!
Lan burada o ne öyle?
Oğlum Lego'yum lan ben. Ah. Ay! Lego'yum lan ben. Mehmet izle de AP öğren koçum.
Helal abi.
İzliyorum.
<laughs> Dün bunlara niye vurmadın diyen var.
Geldi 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 geldi.
Tam pikleme.
Koşuyorum.
Öldü bu. Öldü bu.
TP attılar. TP attılar. İki tane TP attı. Nice lan sana.